Bir kadın ağlayarak anlatıyordu. Çok genç bir kadın. Yani yirmi beşlerinden fazla bilmiyorum. Öyle bir şey olsa gerek. Geçen haftaki bahsettiğimiz mevzularla alakalı. Bu Hristiyanların hep günahkar, hep böyle belli bir suçun yükünü omuzlarında taşıyacak insanlar böyle öğretiliyor ya onlarda. Bir de, bir de bizim Allah'ımız, bizim inandığımız Allah, Tanrı şeydir, kötüdür yani. Onda öyle bir kötü taraf vardır onlarınkinde ama Kur'an okudum geçenlerde diyor kadın, ağlayarak bir video çekmiş. İslam'ın Tanrısında bazı ayetler okuyor. İslam'ın Tanrısı öyle ifade ediyor. Orada diyor bir merhamet gördüm diyor ben onda. Bizim Tanrımızda hiç olmayan bir taraf gördüm diyor.
Hmm.
O Müslümanlara ve insanlara sevgiyle bakar diyor. Onlar zorluk yaşamasın diye onlara merhametli davranır. Bilmem ne yapar. İşte Kur'an'dan bir şeyler okumuş, oradan bir mana çıkarmış. Şimdi ben öyle bir noktadayım ki diyor. Ben bizim Tanrımıza mı ibadet etmeliyim yoksa onların Tanrısına mı ibadet etmeliyim sualine ben Müslümanların Tanrısına ibadet etmek istiyorum diyor. Böyle bir video çekmiş kişi.
Hiçbir şey ya. Hmm. Ama inanılmaz bir şey ya. Bak biz kendi açımızdan bakarsak biz Müslümanız elhamdülillah. Düşünsene kendi inanmış olduğun davaya böyle tenkitvari bakabiliyorsun ve başka bir dini e, bu noktadan müsbet görmeye başlıyorsun. İnanılmaz zor bir şey.
Çok zor.
Çok zor bir şey yani hakikaten.
Hı hı.
Yani bunu bırak ifade etmeyi, düşünmesi daha insana ızdırap veriyor.
Az evvel bir samimiyetten bahsettin ya Mahmut abi. Bu kız samimiyetle bakmış meseleye.
Evet, samimiyetle bakmış.
Yani onun için zaten bu bahsi açmak istedim.
Aynen.
Yalnız bir kişi de davasında belki samimidir ama çok geliştirmemiştir. Körü körüne bir bağlılıkla gidiyordur. Samimiyetle bağlanmıştır ama çok yani at gözlüğüyle devam etmiştir.
O at gözlüğüyle bakmak lazım yani. Odur.
Fikri cephesini çok ele almamıştır.
Çünkü bak samimiyetin hiç hesap etmediğim bir tarafı var.
Ha,
Samimi olan insana Allah kalp, yani o, o noktadan kalbini de açar. Yani bir insan bir şey samimiyetle bağlanmışsa, yani kendini o işe vakfetmişse hakikaten yani bilmediği şeyler Allah tarafından onlara gösterilebilir.
şeye nasıl bakacağız o zaman? Hazreti Ali'yi öldüren adam kendi davasında samimi değil miydi? Bir batıl davanın alnında secde yarası vardı derler mesela.
Bak o şey, samimiyetle kasıt aslında hakikati aramak anlamındaki
Yani
Ha,
hakikati arama
samimiyet.
o, o manada.
Evet.
anlamındaki hani yani o şey değil.
Yoksa
Evet.
Kendi batıl davasına inanç değil.
ideolojideki samimiyet değil.
He.
Evet, evet. Yani mesela Ebu Cehil'de samimi kalmıştır.
Çok samimi.
Ebu Leheb'de samimi kalmıştır.
Evet.
Ama onlarınki genelde şey, hakiki arama samimiyeti.
Hakikati arama samimiyeti.
Benim kastettiğim bu.
Evet.
Yani mesela bir ülkücü diyelim.
Hmm, evet.
Yani ben hakiki bir ülkü, ülkücü olacaksam ülkücülüğün gerektirdiği bütün e, şeyleri yerine getirmeliyim. Yani okumalıyım, işte araştırmalıyım, şunu yapmalıyım. Yani bu hakikaten benim dünya görüşümü temsil eder mi?
Evet.
Ya da ben e, bulunmuş olduğum pozisyon itibariyle bu dava üzerinden hani yaşanmaya değer bir hayat idame ettirebilir miyim gibisinden bakacak. Ve oradaki samimiyet o adama farklı kapılar açacaktır muhakkak.
Evet.
Yani açmalı, yani açar.
Katiyen.
Katiyen yani oradaki asıl mesele istemek.
Çünkü Mirza Bey oluyor ya Atilla abi.
Hakikat istemek.
E, bütün fikirler karşılaştığı zaman, bir insan bütün fikirleri çürüttüğü zaman en nihayetinde şunu sorması lazım ki, peki ben doğru olduğumu nereden bileyim?
Hı.
Bütün aslında başlangıç noktası burası.
Hmm.
Ben doğru olduğumu nereden bileyim noktasına gelmişse bir insan hakikaten samimidir. Ondan sonra zaten bir dedektif edasıyla her şeye bakar.
Salih abi işin içine girdi hemen rengi değişiyor bak.
Tabii, aynen.
Fikirciler bambaşkadır ya. Her zaman bir söz söylerler. Ya biz bunlara hasretiz ya. Bak bir söz hemen farklı bir his uyandırıyor bende Mahmut abi.
Evet.
Böyle böyle şeylere farklı bir alakamız var ya bizim. Hemen ben nereden bileyim? Tamam onları çürüttük ama belki de bizi çürütecek bir şey vardır. Şimdi bir de onunla.
Evet. O yüzden e,
Onun böyle bir veçesi vardı. Tamam bütün fikirler bir araya geldi ama hakikaten öyle.
herkesin hakikati kendine, hakikatin hakikati ise Efendimiz Aleyhisselam'da.
O zaman ben size sorayım mı şöyle?
Yine ölçü bu.
Hani hem laf açılsın, sohbet olsun diye.
Tabii.
Siz bağlı olduğunuz inanışı acaba gerçekten bağlı olduğum inanış doğru mu diye sorguladınız mı? Acaba ben bir hatanın, yanlışın üstünde olabilir miyim diye.
Önce Atilla abi cevaplasın, ben biraz zaman kazanayım.
Mustafa ayrı mı?
<laughs>
Siz anladınız, cevap sizde. Ben hastayım.
Ben zaman kazanayım Atilla abi, sen de söyle. <laughs>
Ya şimdi sadece fikir her şeyi çözmez. İnanç işin içinde. Evvela biz meseleyi Nas'a dayandırıyoruz değil mi? Nas ve oradan mülhem zamanımızla alakalı fikirler ve bir hayat örgüsü, hayatın birçok şubesinde. Evvela biz inancı halletmeliyiz. İnanç doğruysa ondan sonra ona bağlı olarak Nas çerçevesinde fikirlerimizi örgüleştiririz ve bu coğrafyadan çıkmış bir fikir ortaya koyarız değil mi? Evvela biz oraya bakıyoruz ve inancımızı sağlamlaştırıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Tabii bu Allah bahsi, yaratıcı bahsi çok mühim bir bahis. Bu daha evvel senin de söylediğim bir sözle destekleyeyim davayı. Akılla hallolacak olsaydı zaten ortada bir problem kalmazdı. Bütün dünya bir Allah'a inanırdı ve ondan sonra o mantıklı bir şekilde devam ederdi. Devamlı sistemi kurardı. Bazı şeylere bakıyoruz, görüyoruz ve bir var ediciyi kabul ediyoruz. Bir inanış yani. İnanıyoruz ona ve tarihi vetire içinde peygamberleri kabul ediyoruz. Sonra son peygamberi kabul ediyoruz. Onun ortaya koyduklarını kabul ediyoruz ve bizim fikrimizin zeminini orada buluyoruz. <clears throat> Fikrimizin zemini inancımızdır değil mi?
Evet.
Aslında her şeyin zemini odur. Ahlakın da zemini odur.
Hı.
Her türlü fikrin de, edebiyatın da zemini odur. Hakiki bir şey yapacaksan eğer, belki sinemanın, belki musikinin, her şeyin zeminini orada bulmak lazım. Evvela biz onu tesis ettik mi? Ettik.
Bu bir tabii inanç meselesidir. Kişi der ki ben buna inanmıyorum. Ben de derim ki ben inanıyorum. Yani herkes farklı ele alabilir bunu. Biz inanıyoruz. Akılla halledemeyeceğimiz bir bahis çünkü. Onu hallettikten sonra iş artık kolay. Aslında asıl mesele orada. Kolay derken yani yol açıcı zemini hallettikten sonra ondan sonra fikirlere geçeriz. Fikirleri de nasıl ele alacağız? Evvela bu inanışı idrak etmeli. Ondan sonra hayatın birçok şubesini ona nispeten kurmaya, şekillendirmeye çalışmalıyız. İşte bizim dava <clears throat> temel olarak bu şekilde müteşekkil hale gelir diye bir şeyim var, bir kanaatim var. Biz orada inançlarımıza bakıyoruz. İnançlarımızdan hareketle fikirlerimizi tanzim ediyoruz. Şöyle kabaca bir çerçeve çizersek böyle olabilir. Tarih nazariyemiz nasıldır bizim? Lisan nazariyemiz nasıldır? Veyahut da diğer bahisler. Biz inançlarla beraber bu bin yıldır bir kültür, bir hayat bakışı oluşturmuşuzdur. Ve onun neler istediğini, bundan sonra nasıl adımlar atması gerektiğini anlarız. Geçmişi tanırız, bugünü anlarız, istikbale doğru bir yol bulmaya çalışırız ve bunları inancımız zemin olmak, zemin olmak kaydıyla üzerine fikirlerimizi inşa ederek ilerleriz diye düşünüyorum.
Ama sorun biraz daha şöyle olsun. <coughs> Acaba inandığın şeyin hani doğru olduğunu inandığın için zaten ona iman ediyorsun.
Evet.
Ee, Ona o kanaatin nereden geliyor? Hani bunun acaba kaynağı nasıl bir şey? Yani bunun üstünde hani hiç şüphe duyup da sorguladığında nereye varmış oldun? Şüphe duyup baktın mı? Baktıysan nereye varmış oldun?
Yani tabii herkes, herkesin bir antitezi vardır bari, doğru.
Evet. Hani mesela sen bir şeye iman ediyorsun.
Evet.
Zaten ona doğru olduğuna bak, bir bakış getirdiğin için ona iman ediyorsun.
Evet.
Yoksa zaten onu kabul etmezsin, iman etmezsin yani.
Tabii.
İman etmeyeni de o yüzden etmiyor.
Tabii.
Veya Hristiyanlığa iman eden, o anlayışı iman eden onun doğru olduğunu inandığı için. Sen doğru olduğuna muhtemelen kanaat getirdin ki böyle bir şey.
Evet.
Bir, e, bunun doğru olduğuna nasıl kanaat getiriyorsun? Kendince nasıl cevap vermek gerekir? İkincisi, acaba başkaları e, daha doğru olmuş olabilir mi? Gibi bir soru aklına geldiyse buna nasıl bir cevapla yaklaştın?
Başkaları doğru olmuş olabilir mi derken başkaları, başka inanışlar tabii onlarda kimler var?
Mesela başka inanışlar.
Hemen müşahhaslaştırırsak meseleyi Hristiyanlık olabilir. Budist
Onları çürütmek daha kolay aslında. Hani sert yöntemiyle onları çürütmek daha kolay.
onlar onlar olabilir. Tabii o diğer sistemler olabilir. Tabii onların da bir şey var. Bir hayat nazariyesi var, bir hayat anlayışı var.
Evet, kendi içinde.
Hı hı.
Şimdi onlar tabii bu geçenlerde yine konuştuğumuz bir bahisti. Şimdi İslam neden doğru? Evvela bunu anlamamız lazım. Yani biz bunu anladığımız zaman zaten bizim az evvel söylediğim gibi bizim bütün fikrimiz bunun zemininde.
Hı hı.
Yani o zaman sual şöyle oluyor. Hristiyanlık doğru olamaz mı?
Ya da ne bileyim, çünkü Hristiyanlık doğru olsaydı ben onu alırdım herhalde. Onu zemin kabul ederdim. Çünkü inançları zemin kabul ediyoruz biz. Oradaki nasları zedelemeden, nasları tahrip etmeden bir fikir, bir hayat görüşü ortaya koymaya çalışıyoruz. E ben Hristiyanlığı kabul etmem gerekirdi. Tabii oradaki hani üstad diyor ya, insan kendini bilmeli, nefsin ceza maddeleridir. Bir oradan bakmalıyız. Tabii çeşitli veçelerden bakılabilir. İslam insanı nereden alıp nereye taşıyor? İslam geldikten itibaren Peygamber Efendimiz ve onun sonraki devirleri nereden alıp nereye taşıyor? Tabii bunları incelemek gerekiyor herhalde.
Yani sen bu şekilde mi bakıyordun? Yoksa birisinin nasıl baktığını mı, bakması gerektiğini mi anlatıyorsun?
Yani benim ya benim benim kanaatim bu. Ben daha ziyade böyle bakıyorum. Şimdi bana bana desen ki şeyi tahlil et.
Şey
<clears throat> Yani Hristiyanlığı tahlil et. Ben oradaki çeşitli arızaları ortaya koyabilirim. Mesela Budist anlayışını tahlil et dersen onların tahlilini yapıp ya da agnostik bir anlayışı ya da ateist bir anlayışı tahlil edip insana uymayan taraflarını, insanı tekamül ettiremeyecek taraflarını en nihayetinde bu insan davası e, nefsle mücadele davası değil midir?
evet.
Şimdi bizim hayat görüşümüzde bir dışarıya doğru nizam olduğu gibi bir de içeriye doğru nizam var. Bunların hepsini hallu fasledecek bir anlayışa ihtiyacımız var. Şimdi Hristiyanlık içinde Hristiyanlığın üzerinden bir hayat nazariyesi ortaya koymaya çalışacağız. Ya iç aleme doğru gideyim diyorum, orada bazı şeyleri sistemleştiremiyorum. Dışarıya doğru gideyim diyorum, bazı arızalar ortaya çıkıyor. Böyle baktığımız zaman daha evvelinden anlattığımız bir hadise vardı, konuştuğumuz bir adam hani eşini çok seviyordu, rahim hastalığı vardı da problemini çözemiyorlardı, papaz halledemiyordu, adam sonra İslam'a dönmüştü. Yani böyle böyle çeşitli arızalarla karşılaşılabilir onlarda. Fakat İslam'da, İslam anlayışında ferdi tekamülde ve hayat nazariyesi ter, temellendirilirken nasıl bir arıza ortaya çıkıyor, nerede İslam tıkanıyor, bunu ortaya koymamız lazım.
Şöyle bir şey söylenebilir mi peki? Yani senin mevcut anlayışını kabul etmendeki saik, o anlayışın hayata ve hayat ötesine tezatlı bir bütün olarak bakabilmesinden kaynaklı.
Kapı açıyor, kapı açıyor ve hiçbir yerde tıkanmıyorum diyebilirim.
Tıkanmıyor, tıkanmadığı için sen bunun doğru olduğunu kendi kendine ispat etmiş oluyorsun.
Evet. Evet.
Yani kendisi kendisine ispat oluyor dolayısıyla.
Evet.
Ve bu yüzden de diyorsun ki ben buna iman ediyorum. Çünkü kendi içerisinde bir tezatlık yok. Eğer bir şey içerisinde bir tezatlık varsa onda zaten bir sorun vardır.
Evet ben evet ben zemini öyle kabul ediyorum ve zamanın istediği fikirleri, çünkü her şey bir şey ister, aynı satrançtaki gibi.
Ondan uzak durmak lazım.
Bir pozisyon senden bir şey ister. Orada gerekeni yapmazsan işler tersine dönmeye başlar.
Hı hı.
Zamanın neler istediğini görüp anlayıp bu selim akılla, buna selim akıl diyoruz, o inanışa bağlandıktan sonra tekrar hayata dönüp de bu hayat bizden ne istiyor? Hem cemiyet planında, hem devlet planında, hem sanat planında, hem iç alem planında insandan ne istiyor? Bu zaman, içinde bulunduğumuz devir ne istiyor? Bunu da naslara riayet ederek, o bağlandığın inanışa riayet ederek bir nizam, bir intizam, aklı sonuna kadar koşturarak, sınırlarını bilmek kaydıyla, haddini hududunu bilmek kaydıyla meseleleri değerlendirip yeni bir fikir, yeni bir görüş, yeni bir inanış, inanış demeyelim de yeni bir anlayış ortaya koymaktır gibi geliyor bana. Böyle bakmak lazım gibi anlıyorum yani ben hayatı.
Şu halde şu denebilir mi? Ee, nasıl ki hani sünnet Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an'a delildir. Dolayısıyla fikir de imana delildir.
Evet.
Tamam
Denilebilir. Evet.
mi demiştim, evet.
Yani ne bileyim.
Çünkü e, imandan hareketle mülhem olarak ortaya çıkartılan o üstün fikir anlayışının çerçevelediği nizam ve dünya görüşü e, sana seni bir tezatlı bir bütüne bağlayabiliyorsa o zaman tamamdır. Ve hani o da dolayısıyla kaynağına irca edilir.
Evet. Hı.
Kaynağı da bizzat imanın kendisidir.